Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Şimşek Pegasus'a ya da Neşeli Ayıcık'a ne verecekler onları merak ediyorum. Ama bu sefer bana yardım eder misinleri hiç kabul etmiyorum. Çünkü hiçbir şey vermiyorlar. Ben onları verecek sanıyorlar. Hatta bir tane Aladoğan'ım ve Wonderful demeyeyim de Work of Hair ayıcığım gittim. Yapacak bir şey yok. Neyse, belki Allah bana başka bir şey verecek. Bilmiyorum. Şimdi gidiyoruz. Allah Allah. Niye olmuyor ki? Oluyor. İnşallah olur. Tabii ki de oğlum. Şimdi gidiyoruz. Tabii ki de. Arkadaşlar bir şeyler oldu. Admin keşke bug'ları düzeltsen. Admin bug'ları düzeltmediği için böyle oluyor. Ya da bug'ları düzeltti de mi hala böyle oluyor, onu da anlamıyorum. Arkadaşlar 0 level diye gözüküyor. Bir de 1 diye bir tane insan var. Birinci levelde. Saçma abi. O ben sürekli mi oluyor ya? Bakalım. Aa, biri geldi bakalım şuradan buradan. Aa, tabii ki de vermem. Bye bye. Bye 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 bye. Çabalı değilsin canım. Giriyorum. Ha, girdim. Evet arkadaşlar, girdim bakalım. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben bir daha böyle şeylere inanmayacağım. Ya birisi veri sanıyorum. Hiç kimse vermiyor bana. Çok üzülüyorum. Yine böyle yapan biri var. Vermeyeceğim abi. Hiç uğraşmayın. Hiç uğraşmayın ki. Yapamayacağım abi. İstemiyorum ben. Ama istemiyorum bu arada. Gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Böyleyiz. Bakalım kimler bana istek edecek. Arkadaşlar başımın etini yemeyin lütfen. Etim yedi yani. Etim yedi. Başımın etini yedi. Bunlar dondu mu bana mı öyle geliyor? Özgüç TV. Kesinlikle yalan. Solar aynı. Arkadaşlar inanmayın.
Hangi sadık dost istiyorsun diyeceğim. Hangi sadık? Kesinlikle yalan. Yalan yani yalan yalan yalan. Tabii ki de vermeyeceğim. Bu arada bir şey, bunlar sahtekar, sakın inanmayın. Özgür TV, Özgü yani Özgü abla lütfen bunları gör. Bunlar yani kandırıyor. Hiçbir şey vermeyi düşünmüyorum bu arada. Bak azalttı şimdiden. Yakında dal yamaçıya indirir, onu da diyeyim. İstemiyorum ya ben. Vermeyeceğim. Hırsız diyeceğim. Hırsız neredesin hırsız? Arkadaşlar bildiğiniz hırsız. Aa, wonderful. Wow. Çok güzel. Bakalım bana hediye edecek mi? Şimşek Pegasus'um var benim. Hangi sadık dost istiyorsun? Soracağım. Ay dur pardon, yanlış gönderiyordum. Hangi sandık dost istiyorsun? Hangi sadık dost istiyorsun? Allah'ım inşallah Şimşek Pegasus der ya. İstiyorum ben bu ayıcı. Ya bende yok ama. Bende yok diyeceğim. Ya of, abi elimde kocaman Şimşek Pegasus var. Sen niye görmüyorsun? Koskoca Şimşek Pegasus var elimde. <gasps> Bu kızla takas olur mu ki acaba? Ay ay inşallah olur inşallah. Aa, peki kandırırsa? Hangi sadık dost istiyoruz? Allah'ım inşallah kandırılmam ya. Şimşek Pegasus'um gider. Ne? Ne diyor bu? Hangi sadık dost istiyorsun? Diye sordum. Sen dedi. Çok garip değil mi arkadaşlar? Bu kızın konuşmaları. Bir şey diyemiyorum şu anlık. Bir şey diyor çünkü bana. Yani çok belki korkmuş bir şeyler oldu yani ya bu kıza. Kızın fotoğrafı Dubai'de 8'den birileri götürmüş. Hiç kimse sadık dost takas etmek istemiyor. Woo! But so, wow, oh my gosh. Dolphy. Dolphy var. Dolphy var, Dolphy var, Dolphy var. My.
Yalan söylüyor arkadaşlar. Hırsız. Seni şikayet edeceğim. Arkadaşlar ben bunu şikayet edeceğim. Arkadaşlar çünkü diğer diyeceğim. Hırsız. Arkadaşlar çünkü yani milleti kandırmayı hiç utanmıyor musunuz? Koca kopkoca Dolphy var. Çok saçma bence. Dondunuz mu siz de ya? Ne güzel bulut sarıyor be. Kızın fotoğrafı birden birileri götürmüş ona. Arkadaşlar Stitch sıkıcı. Arkadaşlar Şimşek Pegasus'la bir şey kazanamadık. Ama eğer tabii ki de ay ah adını unuttum. Neyse arkadaşlar, eğer tabii ki de eğer Neşeli Ayıcık gelmesini istiyorsanız 5 like olur mu? Bu arada bir şey diyeceğim. Eğer yoruma benle oynamak isteyen varsa birisi yoruma lütfen ben desin. Ben onunla alakalı geleceğim. Onunla alakalı videoda paylaşacağım. Lütfen bana söylesin. Bu arada onunla alakalı videoda paylaşırım. Bir dakika. Eğer evet derse ben şu an gerçekten ağlayacağım. Çünkü bu kız bana hiçbir şey vermedim. Gel. Kesin verecek. Kesin verecek. Kesin. Tabii ki de evet.